Herkese merhaba, ben Hüseyin Başoğul. İşler Medya Koordinatörü olarak İşler Kitabevleri'nde görevime devam etmekteyim. Bugün sizlere kendi hikayemi anlatmak istiyorum. Üniversite sınavına hazırlandığım dönemde çok fazla YouTuber'ları takip ediyordum. Benim gibi üniversite sınavına hazırlanmış, üniversiteyi kazanmış insanların YouTube'da ürettiği içerikleri izliyordum. Bunlar benim kendimi motive etmemi sağlıyordu. Bu videoları izlerken kendime hep şunu söylüyordum. Bir gün ben de üniversiteye geçtiğimde insanları yönlendirecek, onlara fayda sağlayacak içerikler çekeceğim. Nitekim öyle de oldu. 2016 senesinde Gazi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne başladım ve ilk işim bir YouTube kanalı açmak oldu. Bu dönemde YouTube, sosyal medya o kadar popüler değildi. Ben YouTube'a, sosyal medyaya ilk girenlerden birisiydim. Üniversitede okurken taze mühendisi kurdum. YouTube'da, Instagram'da ve web sitemde içerik üretmeye başladım. Daha sonra kanalım büyümeye başladı. Orada bir karar vermem gerekti. Birazcık daha YKS ve üniversite formatından çıkıp herkese hitap edecek bilgiler üretmeye başladım. Bir yandan üniversite okuyup bir yandan da sosyal medyada içerik üretiyordum ve ilk paramı da sosyal medyadan üniversitedeyken kazandım. İnsanın kazandığı ilk para unutulmazmış. Ben de sosyal medyadan kazandığım ilk parayı hiçbir zaman unutamıyorum. YouTube'dan o zamanlar 400 TL gibi bir para kazanmıştım İzlenmelerden. Üniversiteye geçince ailemden para almayı bırakmıştım. Çeşitli işlerde çalışıyordum. Bir yandan da sosyal medyadan para kazanıyordum. Bir kış ayıydı. Ayağımda bir bot vardı ve ıslanmıştı. Bayağı yıpranmıştı. Her yer kardı ve okula geldim. Ayağım sırılsıklamdı. O gün tam şans eseri YouTube'dan ilk param yattı. O zamanın parasıyla 500 TL olması lazım. Ve ilk işim okulumun hemen yanındaki AVM'ye gidip oradan en iyi botu almak oldu. Bu da böyle bir anımdır. YouTube'dan kazandığım ilk para o zaman beni böyle bir şeyden kurtarmıştı. İkinci sınıfta inşaat mühendisliği alanında staj yaptım ve orada şunu anladım. İnşaat mühendisliği aslında çok da bana uygun değil. Ben daha çok içerik üretmeyi, sosyal medyada olmayı, insanların önüne bir şeyler sunmayı seviyorum. Ve kariyerimi bu doğrultuda ilerletmek istedim ama nasıl yapacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Ta ki İşler Kitabevleriyle tanışana kadar. Üniversiteyi bitirdiğimde Covid pandemisi yeni çıkmıştı ve şirketlerin de sosyal medyaya verdiği önem artmıştı. O dönemde inşaat mühendisi olarak da iş bulmuştum fakat bunlara girmek istemiyordum. Sosyal medya üzerinden devam etmek istiyordum. Fakat sosyal medyadaki kazancım benim geçinmemi sağlayacak, hayatımı idame ettirmemi sağlayacak kadar değildi. Sosyal medyada içerik üretenler birbirini tanırlar aynı şehirde yaşamasalar bile. Ben de Mert Yiğit Yıldız'la önceden beri arkadaştım. Kendisi de bir derece öğrencisi ve YouTube'da içerik üretiyordu. Mert bana İşler Kitabevleri diye bir şirketten ve İşler Kitabevleri'nde Yakup Hoca'dan bahsetti. Sosyal medya alanında bir ekip kurulacağını ve benim de burada yer almam gerektiğini söyledi. İşler Kitabevleri'ni daha önce duymuştum. Sınava hazırlanırken kitaplarını almıştım. Bir ara KPSS'ye hazırlanmıştım. O zaman da İşler Kitabevleri'nin Karanfil Şubesi'nden çok sık alışveriş yapıyordum. Mert'ten böyle bir teklif gelince değerlendirmek istedim. Fakat işleri dışarıdan çok da büyük bir şirket olarak görmüyordum. Benim için sadece bir kitapçıdan ibaretti. Bir gün telefonum çaldı. Arayan Yakup Hoca'ydı. Telefonumu Mert'ten aldığını söyledi ve benimle tanışmak istediğini söyledi.
Beni İşler Medya, şu an yöneticisi olduğum yere davet etti. Orada Yakup Hoca ile tanıştım. Bana projelerden bahsetti. Beni bu projeye inandırdı. İşler Kitabevlerine inandırdı ve işlerin gözümdeki konumu bir anda değişti. İşlerin aslında ne kadar büyük bir şirket olduğunu ve gençlere, parlak beyinlere çok büyük imkanlar sunduğunu gösterdi. O dönemde şu an ismini belirtmeyeceğim büyük bir şirketten de teklif almıştım. İşlerle orası arasında bir git gel yaşıyordum. Yakup Hoca ile konuştuktan sonra bu gitgelim sona erdi ve işlerde çalışmaya başladım. Bizim ekibimiz genelde uzaktan çalışıyordu. Mert İstanbul'daydı, Berkay İstanbul'daydı. Ben ise Ankara'da olduğum için Yakup Hoca'nın yanında direkt sigortalı bir şekilde işler içerisinde çalışmaya başladım. Aslında o an farkında değildim fakat kariyerimi, hayatımı değiştirecek adımı atmıştım. Yakup Hoca'nın ekibinde işler Instagram koordinatörü olarak çalışmaya başladım. İşlere girmem benim kendi markamı da büyütmemi sağladı. Hem işler içerisindeki işime devam ediyordum, hem de burada edindiğim network ve bakış açısı sayesinde taze mühendisi büyütebiliyordum. Birlikte Yakup Hoca ile güzel projeler yaptık. Bir sene önce de İşler Medya Koordinatörü olarak işe ilk alındığım yerde yönetici konumuna getirildim. İşlerle ilk tanıştığımdaki bu şirketi sahiplenmemle şu anki arasında dağlar kadar fark var ve bunun tamamı 3 senede oldu. Bu şirkette şunu gördüm. Çalışırsanız, çabalarsanız karşılığı size veriliyor ve yine güzel projeleriniz varsa bu projelerin önü açılıyor. Çünkü başta kurucumuz Mehmet İşler ve yöneticimiz Yakup Hoca yeni fikirleri çok fazla destekliyorlar. Bir fikre de inanıyorlarsa onun gerçekleşmesi için maddi manevi bütün desteklerini veriyorlar. Şu anda aslında işin daha da çok içerisindeyim. İşler medyanın dışında, yani sosyal medya koordinatörlüğümün dışında bir de işler bayi sahibiyim. Sosyal medyanın gücünün sahaya nasıl yansıdığını kendi bayimde de göstermek istiyorum. Hem de şirket içinde genel merkez olarak yaptığımız çalışmalarda bir bayici gözüyle yaklaşabiliyorum. İşler markası, işler tabelası çok güçlü. Özel sektörü, diğer şirketleri çok iyi bilen birisi olarak şöyle bir düşünüyorum da herhalde işlerden başka çalışanına böyle patron olma tabiri caizse fırsatını veren başka bir şirket bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. İşler benim için bir okul oldu. Önceden yaptığım işlerde her şeyi kendim yapmaya çalışırdım. Bir iş yapılacaksa ben yapayım, her şeyi ben bileyim isterdim. Fakat buraya girince aslında ekip çalışmasının daha güzel sonuçlar doğuracağını, bir insanın her şeye yetişemeyeceğini ama sağlam bir ekip kurarsa daha potansiyelli işler yapabileceğini gördüm. Çünkü işlerin yapısı bu şekilde işliyor ve bu da bize sirayet ediyor. Şu anda İşler Medya'da 8 kişiyiz. Video editörümüz, grafik tasarımcımız, görüntü yönetmenimiz, kısaca bir medya şirketinde ihtiyaç olan herkes İşler Medya bünyesinde mevcut. Onun dışında kendi bayimde 3 tane personel çalışıyor ve bunların hepsini işlerden öğrendiğim yönetim sistemiyle kolaylıkla yönetip organize edebiliyorum. 3 sene önce bana böyle bir sorumluluk verilse büyük ihtimalle işin içinden çıkamazdım fakat işlerde çok şey öğrendim. İnsan gerçekten sevdiği işi yaparsa ve sevdiği iş doğrultusunda emek verirse verdiği emek bir gün örtüşüyor ve başarı kaçınılmaz oluyor. Benim verdiğim emek de işlerle tanışmamla örtüştü. Bu sayede de başarının geldiğini düşünüyorum. Benim işlerle olan yolculuğum bu şekilde. İyi ki bu şirkette tanışmışım. İyi ki o bordo tabelanın altındayım. İşler markasının büyümesi için de elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim.